Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şimdi şey yapacağız, polisler durmuştu ya. Ondan da şimdi bugün dağılacak. Yani polis bizi yakalamaz belki. Bilmiyoruz. Kapatmayacağım videoyu, merak etmeyin. Şimdi gidiyoruz. Kırmızı ışık yandı arkadaşlar. Sarı yandı. Mavi yandı sanki. Yeşil yeşil. Yeşil mavi gibi gözüküyor bak.
Evet.
Kameradan. Niye? Öyle mi sanırım? Çok şey arkadaşlar. Bakın ay. Gidiyoruz hadi. Yakın olarak bebeklerim burada uyuyor. Ay şöyle benim ışığımı açar mısın? Kamera göremiyor. Şöyle bebeklerim uyuyor. Piş, piş, piş. Akşam mı gece mi?
Akşam.
Gece mi olacak?
Ha, polisler durduruyor.
Ne?
Ha.
Nerede? Arkadaşlar. Vallahi ayvayı yiyorduk. Ayvayı yiyorduk arkadaşlar. Kaçtık iyi. Babam da bana kamerayı gösterdi. Ben görmedim. Gidiyoruz. Hemen bitmeyecek bugün de video çünkü o kadar da hemen değil. Piu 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 piu. Kedi müzik şu. O değil ki. İş yeri yapılmış mı? Şuraya. Daha yapılmamış. Yapılacak buraya iş. Bakın şu bizim evimiz. Şu. Ay o demişim. Şu. Şu işte. Bu. Çıkıyoruz şu an. Baba dur dur dur. Aa,
Şurada kargomuz vardı. Alsana Bektaş.
Kargomuz var. Arkadaşlar kargomuza gidiyoruz babamla.
Şu hala oraya park etmiş mi ya?
Ben de geleceğim baba. Ha, arkadaşlar kargomuz geldi. Kargomuz geldi, bakın şuna. Çok güzel, iki tane geldi.
Çok güzel kokuyor. Evde açacağız arkadaşlar. Bakın kargomuza. Şöyle bir şey. Ya inşallah yanlış kargo değildir. Ya yanlış kargoysa bile vermem. Hah, iyi. Adam park etmemiş. Baksana bu keresinde şuradaki araba park etmişti.
Kaldır.
Bizim yerimiz.
Kaldırdık ya şeyini.
Ne?
İki seferdir kaldırır. Gerizekalı gelmiş park ediyor ya.
Arkadaşlar şurada bak şöyle. <laughs> Çok heyecanlıyım açmakta. Ama babacığım bir telefonu tutsun bana göstersin. Ama videoyu sakın kapatma.
Tamam.
Kargomu onunla birlikte açacağım.
Tamam.
Tamam, evde açarız.
Evde açacağız.
Duraklat o. Nasıl durduruyorsun?
Durduracağız sana. Şuradaki var ya.
Tamam.
Babama gösteriyordum. Babacığım şuraya basacağım bak. Şu. Geldik arkadaşlar, şu an geldik. Geldik arkadaşlar. Kargomuz burada. Yağmur Damla'yla açacağız. Damla da yanımda. Sen de merhabalar arkadaşlar de.
Merhabalar. Ben çekeyim istersen.
Tamam.
Sen aç, ben çekeyim. Çekiyorum şu an.
Ya durun be. Şuraya geçeyim.
Koyu mu senin olsun, pembe mi? İstediğini seçersin.
Bakarım ya. Bir daha bilmiyorum.
Bizimkinin eşyası yok.
Tamam.
Birisine ayakkabı koyarsın. Birisinde de yani bizim eşyalarımız.
Ben yardım edeyim mi? O açma yerini açayım, sen orayı aç, olur mu?
Yardım et.
Nereye açılıyor?
Açma yerini açayım, sen orayı aç.
Ha, orada mı?
Şimdi aynen buraya çekeceksin.
Bak, şuraya yaptım.
Bana ben yardım edeyim mi?
Şimdi
Oradan git.
ha.
Alıcı Aras yazıyor.
Ne?
Alıcı Aras yazıyor.
Alıcı Aras mı?
AS yazıyor. Alıcı yok, bir dakika, bekle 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 bakayım.
Hadi gelin.
Alıcı Sevgi Erdoğan.
Alıcı Sevgi Erdoğan. Niye Aras Erdoğan demiyor?
Aç.
Gıcık.
Evet.
Bu ne ya? Bu ne?
Aa.
Hediye göndermiş.
Hediye göndermiş sana efendim.
Kime?
Tamam.
Bunu da aç. İki tane kutu varmış.
Bakayım.
Neymiş ki?
Çok kutu var ama. Ne ki?
Bayağı da kutu gibi bir şey.
Vay, torbasını da vermiş.
Ya. Koyu mavi. Ay koyu mavi demiş. Ana ben bunu sevdim. İçinde bir şey var mı?
Hangisini istiyorsun?
Ama bunun şifresi kaç?
Şifreleri gene aynı.
Belki aynı değil. Ama aynı değil.
Getir öbür lol bebeğine bakalım.
Onlar değil. Aynı değil. Bir bakayım dur. Dur dur dur.
<laughs>
Aynı değil. Gerçekten aynı değil bak. Oğlum.
Ana. Ana aynı değil.
Şuna basınca açılmıyor mu öbür tuşu?
Ya babacığım bunun şifresi aynı değil.
Evet. Bak.
Ya anne. Ne yapacağız, şifresi aynı değil. Ne yapacağız?
O zaman bulacaksın.
Ya nasıl bulacağız işte?
Hala içinden böyle bir şey çıktı. Ama koy pembe çok güzelmiş benim.
Bak değişikmiş. Anne bak değişik şifreleri. Gördün bak değişik.
Oranın şifresini ne yaptın?
Ya bunda bu.
Bununki
Bak değişik mi?
bununki
Aa açıldı.
o açılıyor da onunkini açamadım.
Ha.
Ama o değişik demek. Bu elmasla, o da elmasla
Ver be.
Atlete mi sarmış?
içinde bu.
Hala içinden böyle bir şey çıktı.
Ya hediye göndermiş sana.
Elmasla
Bir tane kıyafetini koyabilirsin ona Aras.
Öbürü nerede? Nerede?
şu. Dur. Ama açıldı.
Öbürü de bu.
Aferin.
Doğru. Hani bak bu da elmasla şeymiş.
Bak bir de şuraya.
Değişik.
Koyu pembe de çok tatlıymış. Al senin olsun bu. Hepsini koy.
Bu ne ya?
Dur şurayı açayım ben.
Onu da sana hediye göndermiş işte Aras'cığım.
Bu ne hediyesi ya?
Al sen. Evet.
Kapanmıyor.
Ne?
Şu.
O şifresi mifresi bir şey vardır.
Hayır.
Kapanıyor.
Ya yapma ama.
Kapanmıyor evet hala.
Ya ben yapacağım.
Şifreyi açıyordu.
Açılıyor.
Ya benim ama.
Heh.
İstiyor mu bunu?
Biraz takılıyor.
Ha, video çıkmış ya. Arkadaşlar açıyoruz.
Biraz takılıyor.
Şifresini açıyorum.
Biraz takılıyor.
Bakalım şifresi neymiş?
Bak buldum bak. Arası şifresini düzelt işte.
Durun bir. Şu
Kapanmış. Ya şu
tutabilirse. Heh, arkadaşlar bunun şifresini buluyoruz.
tamam değil ya. Ne kadar aldın sen onun ikisini?
Neymiş? Bu değil. Ana. Arkadaşlar şifresi.
Al şunu da şöyle anahtarını. İster misin? Bilmiyorum. Aras istiyor musun bunu?
Heh. Olur.
Tamam. Böcek yapacağım.
Yok, şifresi aynı değil.
Allah Allah. Az önce girdiği şifreyi hangisiydi? Onu girdim diyorum ya, o açılmıyor.
Ya. Durun bir arkadaş.
Oyununu bozdu.
İyi
Arkadaşlar ya. İşte babam ne diyor? Babacım ben bilmiyordum ki. Ya babacım onun şifresi aynı değilmiş, baktım ya.
Ne doldu?
Vallahi. Arkadaşlar onun rengi bu koyu.
Bak yandan bunları koy. Mesela telefonları. Tamam.
Öbürü açık.
Telefonun şarjı taktınız mı?
Onun içine şunu koyalım.
Ana doğru
Tamam.
Aşkım,
çıktı.
Kedi işinin yanına
telefonu şarjı taktınız mı aşkım?
Ama bu
koyarız.
Hı.
direkt
Taktın mı?
Telefonunu koyalım.
doğru.
Ya.
Bence onları falan buraya koyalım.
Nerede telefon?
Bu.
Bunu falan tara.
Bu.
Çantamdaydı.
Sığmaz bunlar.
Ana.
Kıyafetini koy.
Şifresi aynı değil ki.
Bunlar.
Aa, çıktı.
Yağmur yapalım.
Aa bak bu hala çok güzelmiş ters. Çok güzel. Aa dönmüş.
Dönüyor mu?
Ha. Hala bak bunun dönüyor yani. Ters yapabiliriz böyle yani.
Yandırıyor.
Ama düz yapalım.
Ver koyalım. Kediyi ne yaptın?
Teşekkür ederim hala.
Gelebilirim.
Ayakkabıyla koysana öyle durmaz. Buranın şapkası neymiş?
Ya.
Ateşli taş. Katana. Kediyi de yanına koy.
Ya şifresi ne bunun?
Tatlı olur. Çok tatlı olur. Tamam.
Aras öyle deneme. Tek tek. Damlaya
Açıldı. Bye. Yok.
Alo. Onu da divaya taşı. O divanın olsun.
Ne?
Gösterişli.
Hayır, ben topu istiyorum.
Hı?
Onu satın ya. Ben topumu istiyorum.
Topunu mu istiyorsun? Neyin topu?
Top da olur.
Divanın topusu doğursun. O daha güzel.
Tamam at demiyoruz ki.
Tamam dursun ya topusunu.
Dursun o da.
Topu daha güzel. Bu çok kötü şifreli.
Tamam dursun, o da Alya'nın olsun.
O dursun Aras'cığım, yeni bir bebek alırsa annen onu onun içine koyarsın.
Hı.
Bana yeni bebek alsana.
E tabii ki de alırız.
Geri ben seçerim o zaman. Baba telefonunu versene.
Telefon şarjı bitmiş.
Ver.
Şarjı bitmiş.
Önce kıyafetlerini çıkartalım.
40-50'ye bir bebek alsan, içine koysan 120-130'dan satılıyor zaten.
Değil mi?
Video kapatsın mı acaba? Bilmiyorum ki.
Bu boş.
Kapansın. Bebek seçeceğiz arkadaşlar bence. Ondan sonra video çekerim.
Burada boş. Boş lan boş. Hepsini niye buraya koyuyorsun?
Hemen. Bye bye.
Mesela bu ayak.